Instagram'dan bir şey gelmiş. Dün yani çekmiş. Şimdi arkadaşlar başka bir şeye geçiyoruz. Ben o kadar da hani beğendiğim önceden vardı ama hani yani bana göre şey böyle hani kısa videolar olması hani şey hani hiç aramazsın böyle sınırlı, o yüzden hani bir tane çekmek istiyorum, anladınız mı? Ama arkadaşım olduğu için ulaşım kartı yani Kutay. Şu Mertcan Koca'nın yayını açacağım. Dur bir dakika şunu.
Moderatör olduğu için böyle şeyler yazıyoruz arkadaşlar.
Gerçekten şu an.
Arkadaşlar bir saniye.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hashtag yeni bir hashtag oluşturdum. Kulübüzümüz diye. Yeni bir hashtag oluşturdum.
Aşağıdaki linkleri koyarlarsa arkadaşlarım gelebilirsiniz.
Evet, Mertcan'ı dinleyelim lütfen. Mertcan buradan ne söylemek istiyorsun? Mertcan
Evet, o gün güzel bir gündü.
Ve buradan söyle.
Neyse. Böyle Şimdi arkadaşlar
İstiyorsan.
buradan benim gösterdiğim şeylere şey olun bu arada. Şimdi buradan Eyüp ya şimdi gelir. Bak geldi. Geldi geldi. Eyüp asmr ya. Bak arkadaşlar.
Arkadaşlar bu telefonla yetecek de kafayı istiyor ya. Eyüp Asmr. Evet. Şimdi buradan en son videosunu izliyoruz. İkinci.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Bu duyuruyu çok kez yaptım ama yine de yapmak istiyorum. Arkadaşlar bir ay boyunca video gelemeyecek. Köye gideceğiz yani. <clears throat> Tokat'a gideceğiz Kurban Bayramı sebebiyle bir ay boyunca video gelemeyecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Allah ben bir şey anlamadım. Ben bir şey anladıysam benim adım Mertcan değil. Hiçbir şey anlamadım. Neyse ama konuştu. Ama konuştu. Ben anlayamadım. Çünkü hani telefon uzakta ya, yakınlaştırmam lazım. Bilirsin acaba neden bağırmıyor? Hani kulağını şu sesin çıktığı yere getirmen lazım onu duymak için. Yoksa bir şekilde çıkmıyor. Ha, çıkmıyor derken ha, Allah'ının birazdan izleyelim. Şimdi o zaman kime geçiyoruz? Sizce? E ile başlıyor. V ile başlıyor. Şöyle başlıyor. Evet. Bazılarınız bilir, bazılarınız bilmez. Ben karışmam. Şimdi nasıl yapalım? Şunu izleyelim. Arkadaşım bu ne ya? Bak şansıma bak. Birisi gidiyor, birisi geliyor. En çok beğendiğim Man var. Man neydi? Man Lions Anjeti Lions vardı ya. Ben onu seviyorum. İzmir'de olan arkadaşlarınız varsa. Ben Man Lion GT'yi seviyorum. Çünkü içi hayatta güzel. Koltukları yumuşak, koltukları böyle yüksek. Böyle <laughs> durağa basınca didit Tik tik. Sanki zil, hani zili sallarsın ya elinde. Ding ding hani öyle o ses çıkıyor. Aa, çok tatlı bir ses. O yüzden onu seviyorum. Diğerlerini hani di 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 hani onların şeyi hani var. Bazı bir teyze rahatsız olabilir, anladın mı? O yüzden. Pek yani Manseli'yi size tavsiye ve Otokar Kentli Efe. Şimdi sırada kim vardı? Ha, otobüsler değil mi? Bir dakika. Onun kanalın ismini değiştirdi ya. Oy. Sayar mı? Otobüs. Ben neden şey aboneyim? Şık. Mehmet abi yok ya. Allah Allah. Mehmet abi yok, ne yapalım? Şimdi o zaman geçiyoruz. Konuşmuyorum, sürpriz. Evet. Geldik. Geldik arkadaşlar. Geldik. Şimdi şuna bir girelim.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şu an Grand Truck Simulator 2'yi yüklüyorum. Ve bununla ilgili videolar gelmesini istiyorsanız videoya 5 like, yani 5 like geçecek like'lar gelsin. 5 like'ın üstünde like gelsin.
Arkadaşlar tam bir like eksikmiş ki o gerizekalı ya, özür dilerim ama gerizekalı arkadaşımız geçmiş dislike atmış.
Ve kanalımıza da abone olabilirsiniz. Çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın, zaten ben şimdi gidiyorum.
Yani şunu bir dislike'a değil de like'a çevirsen.
Bay bay.
Hayır, hayır, telif yiyeceğiz. Hayır, hayır, çık çık. Telif yiyeceğiz. Bak.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Telif yiyecektik ya.
Canlı yayından çıktık. Biraz sonra efsane bir video gelecek. Ondan önce şöyle göstereyim dedim.
Vallahi telif yiyecektik. Ha.
Marketlerin durumunu ve yapılan Turliner pamuk örtülü maketi böyle göstereyim. Şunu yanlış yaptım, o yüzden bunu sildim böyle.
Yok. Bir de şurada şöyle var.
Hadi yükseltiyorum. Ve arkadaşlar biraz sonra video yine gelecektir.
Burada Namder, Astor ve Pamukkale
Olan bu sefer çok güzel oldu.
Astor turizm.
Arkadaşlar telefon oyuncak oldu.
Yap.
Ha, olmuş.
Bu arkası arkadan böyle çekilmiş. Şuradan şöyle yapalım. Böyle. Astor Turizm'le bu Pamukkale güzel oluyorsa lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Efsane video çekiyorum ve atıyorum.
Ben yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve bu arada arkadaşlar 30 aboneye çok az kaldı. 30 abone olursak beni çok mutlu edersiniz. Yani ilk kez bir kanalımda, önceden açtığım kanalların hiçbirinde yani 3 abone bile yoktu. 3 abone bile yoktu. Annelerimiz, babalarımızdan abone oluyorduk. Ama şimdi hiçbir şey yapmadan, bak yemin ederim ki hiçbir şey yapmadan bir aboneye ulaştım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 derken 20, 20 derken 25'e çıktı bu abone sayısı. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Koronavirüsüne de dikkat edin. Görüşürüz ve bay bay.